Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte Aptos ve Sui ağında bulunan TVL'si yüksek DeFi projelerini inceleyeceğiz. Aptos ve Sui ekosisteminin genel TVL'si yani toplam kilitli değeri, ekosistemde yer alan projeler ve bu projelerin artan toplam kilitli değer miktarı gibi verileri ele alacağımız videomuza başlamadan önce hatırlatmamızı yapalım. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun çok uzun olmaması ve sıkılmamanız açısından her iki ekosistemin de TVL oranı yüksek olan ilk 3 projeyi inceleyeceğim. İlk olarak Aptos ekosistemiyle başlayalım isterim. Hemen arkaya Aptos'un DeFi Llama verilerini yansıtalım. Evet arkadaşlar, birçoğunuzun bildiği üzere Aptos Facebook'taki Diem projesinin eski mühendisleri tarafından geliştirilen ve öncelikli olarak ölçeklenebilirliğe odaklanan bir Layer 1 blok zinciri ağı. Aptos ağı son dönemde DePIN ve AI projelerine merkez olabilme kapasitesi ve potansiyeliyle ilgili sık sık ön plana çıkıyor. Aptos ekosistemine baktığımızda önemli DeFi projeleri yer alıyor arkadaşlar. Bunlar arasında Arias Markets, Amnis Finance, EcoLending, Thala Labs ve TrueStake gibi projeler yer alıyor. Aptos ekosisteminin genel TVL'sine baktığımızda 2024 yılının başından bu yana önemli bir artış gerçekleştiğini görüyoruz arkadaşlar. 2024 yılının başında 116 milyon dolar olan TVL miktarı anlık olarak 1 milyar dolar seviyesinde yer alıyor. Peki bu TVL'nin yükselmesi ne anlama geliyor arkadaşlar? TVL'nin yükselmesi artan ilgi ve kullanım, likidite artışı, token fiyatlarının artışı gibi birçok anlama geliyor. O yüzden bu miktardaki yükselişler ekosistemler açısından oldukça önemli. Şimdi gelin Aptos ekosisteminde TVL bakımından öne çıkan ilk 3 projeyi inceleyelim arkadaşlar. Bunlardan birincisi Aptos ekosisteminde lider sırada yer alan Arias Markets. Arias Markets, Aptos blok zinciri üzerinde faaliyet gösteren merkeziyetsiz bir finans protokolü arkadaşlar. Yani bir DeFi protokolü. Kullanıcılara borç verme, borç alma ve kaldıraçlı ticaret gibi finansal hizmetler sunar. Arias Markets 334 milyon dolarlık TVL'siyle Aptos ekosisteminde en yüksek TVL'ye sahip proje konumunda bulunuyor. Yılın başında 29 milyon dolar TVL'ye sahip olan bu proje anlık olarak 334 milyon dolar toplam kilitli değere sahip.
Projenin öne çıkan özelliklerine göz gezdirdiğimizde kapsamlı DeFi hizmetlerinin öne çıktığını görüyoruz. Kullanıcılar Aries Markets üzerinden borç verebiliyorlar, borç alabiliyorlar ve kaldıraçlı ticaret gerçekleştirebiliyorlar. Bunun yanı sıra platform Move programlama dili ve Aptos blockchain altyapısını kullanarak yüksek performans ve güvenlik sunuyor. Bu da hızlı ve güvenli işlemleri beraberinde getiriyor arkadaşlar. Bu özelliklerin yanı sıra kullanıcı dostu bir arayüze sahip olduğunu söyleyebiliriz. Bu da DeFi hizmetlerine kolay erişimi sağlayan sezgisel bir arayüz sunuyor. Yine bunun yanı sıra bu özelliklerin yanı sıra ödül mekanizmaları bulunuyor Aries Markets'ta. Platform kullanıcıların gerçek fayda sağladıklarında ödüller kazanabileceği yenilikçi bir sistem sunuyor. Kısacası Aries Markets, Aptos ekosistemindeki en büyük borç verme protokolü olarak DeFi alanında önemli bir konuma sahip diyebiliriz arkadaşlar. Bir diğer projemiz Emnis Finance. Emnis Finance, Aptos ekosisteminde yer alan bir likit staking protokolü. Bu platform kullanıcıların Aptos tokenlarını stake ederken aynı zamanda likiditeyi korumalarına olanak sağlıyor. Geleneksel staking yöntemlerinde tokenlar kilitlenirken Emnis Finance sayesinde kullanıcılar stake ettikleri varlıkların değerini temsil eden türev tokenları, yani ST Aptos veya AM Aptos anında alabiliyorlar ve bu tokenları diğer DeFi uygulamalarında da kullanabiliyorlar. Bu sayede hem staking ödülleri elde ederken hem de varlıklarından daha fazla esneklikle faydalanabiliyorlar. Aptos ekosisteminde en büyük ikinci TVL'ye sahip olan bu projenin TVL'si, yani toplam kilitli değeri yılın başında 29 milyon dolar civarındayken anlık olarak 308 milyon dolar seviyesinde yer alıyor arkadaşlar. Projenin öne çıkan özelliklerine baktığımızda likit staking özelliğini görüyoruz. Kullanıcılar Aptos tokenlarını stake ettiklerinde bunların türevlerini alarak diğer yatırımlarda kullanabiliyorlar. Bu da likiditeyi arttırıyor ve kullanıcıların fonlarına erişimini kolaylaştırıyor. Bunun yanı sıra verim tokenizasyonu bir diğer öne çıkan özellik. Staking gelirleri ana para ve verim token'ı olarak ikiye ayrılabiliyor. Bu da kullanıcıların çeşitli finansal stratejileri oluşturmasına olanak sağlıyor. Yüksek APR oranları. Platform yaklaşık %7 APR oranında staking ödülü sunuyor. Bu da diğer staking çözümlerine kıyasla oldukça avantajlı bir konumda bulunuyor. Esneklik ve güvenlik. Emnis kullanıcı dostu bir yapı sunarak hızlı çekim imkanı ve sıfır protokol ücreti gibi avantajlar sunuyor arkadaşlar. Ayrıca güvenlik denetimleri MoveBit ve VeriChain tarafından gerçekleştirildiğini de belirtelim.
Amnis Finance aynı zamanda Aptos ekosisteminin önemli bir bileşeni olmayı hedefleyerek staking türevlerini DeFi projeleriyle entegre etmeyi ve ekosistemin likiditesini arttırmayı da amaçlıyor arkadaşlar. Aptos ekosisteminde TVL bakımından 3. sırada yer alan projemiz de Eco Lending. Eco Lending merkeziyetsiz bir finans protokolü arkadaşlar. Proje özellikle Bitcoin sahiplerine odaklanarak onların varlıklarına likidite sağlamak ve getiri elde etmek için kullanmalarına olanak tanıyor. Bu yılın ortalarında 136 dolarlık TVL'ye sahip olan Eco anlık olarak 216 milyon dolarlık bir TVL'ye sahip durumda. Bu da bir yıl, hatta bir yıl bile değil yarım yıl içerisinde astronomik bir büyümeye denk geliyor. Projenin öne çıkan özelliklerine baktığımızda ABTC kullanımını görüyoruz. EcoLending'in temel ürünü ABTC adı verilen BTC'yi temsil eden ve DeFi ekosisteminde kullanılabilen bir token'la çalışıyor. Bu token sayesinde kullanıcılar Bitcoin'lerini satmadan getiri elde edebiliyorlar. Bir diğer öne çıkan özelliğimiz yüksek getiriler. ABTC yani ABTC Bitcoin'in DeFi'deki fırsatlarını genişleterek kullanıcılara staking ve likidite sağlama yoluyla ek ödüller sunuyor arkadaşlar. Bu ödüller arasında Aptos tokenları da bulunuyor. Bir diğer öne çıkan özellik hızlı büyüme. EcoLending demin de bahsettiğim gibi kısa süre içinde ciddi bir büyüme kaydetti ve 210 milyon doların üzerinde bir toplam kilitli değer elde etti. Bu özellik özellikle yüksek getirili Bitcoin havuzlarının cazibesiyle birlikte sağlandı. Yine son öne çıkan özelliği de ekosistem desteği. EcoLending, Aptos gibi önde gelen projelerden yatırım aldı ve Move programlama diliyle geliştirilen yenilikçi çözümler sunduğunu belirtelim. Protokol Bitcoin'i DeFi'ye daha etkin bir şekilde entegre etmeyi de amaçlıyor. EcoLending özellikle Bitcoin sahiplerinin varlıklarını etkin şekilde değerlendirebileceği bir platform olarak Aptos'un büyüyen DeFi ekosisteminde dikkat çekici bir konumda yer alıyor arkadaşlar. Aptos ekosisteminde TVL bakımından öne çıkan ilk 5'teki diğer iki proje ise 194 milyon dolar TVL ile Thala Labs ve 122 milyon dolar TVL ile True Stake arkadaşlar. Şimdi dilerseniz Sui ekosistemine geçelim. Hemen yine Sui'nin DeFi Llama verilerini ekrana yansıtarak başlayalım. Yine bilmeyenleriniz için Sui'de düşük gecikmeli blok zinciri transferleri için optimize edilmiş bir Layer 1 yani katman bir blok zinciri arkadaşlar. Anında işlem kesinliğine ve yüksek hızlı işlem verimine odaklanması Sui projesini oyunlar, finans ve diğer gerçek zamanlı uygulamalar gibi zincir içi kullanım durumları için uygun bir platform haline getiriyor.
Sui ekosistemine baktığımızda tıpkı Aptos'taki gibi önemli DeFi projelerinin yer aldığını görüyoruz. Bu projeler arasında Navi Protocol, Suilend Protocol, Aftermath Finance, Cetus ve Scallop yüksek TVL oranlarıyla ön plana çıkıyor. Sui ekosisteminin genel TVL'sine baktığımızda yine 2024'ün başından bu yana önemli bir artış yaşadığını görebiliyoruz arkadaşlar. 2024 yılının ilk gününde 212 milyon dolar olan Sui TVL'si anlık olarak 1 milyar 636 milyon dolar seviyesinde bulunuyor. Şimdi gelin Sui ekosisteminde TVL bakımından öne çıkan ilk 3 projeyi de keşfedelim arkadaşlar. Bunlardan birincisi Navi Protocol demiştik. Navi Protocol Sui ekosisteminin ilk yerel likidite protokolü olarak öne çıkıyor. One Stop Liquidity yaklaşımıyla kullanıcılara kredi verme, borçlanma, kaldıraçlı yield farming, izole havuzlar ve daha fazlasını sunan bir DeFi platformu olduğunu söyleyebiliriz. Navi özellikle Sui ağı için optimize edilmiştir arkadaşlar ve kullanıcı dostu bir deneyim sağlamayı hedefler. Ayrıca Move programlama diliyle yazılmıştır. Bu da güvenlik ve basitlik sunar. TVL bakımından Sui ağında lider konumda yer alan Navi yılın başında 32 milyon dolar TVL'ye sahipti. Fakat şu anda 428 milyon dolarla Sui ağına öncülük ediyor. Projenin öne çıkan özelliklerine baktığımızda USDA ve Native USDC entegrasyonunu görüyoruz. Navi US Treasury destekli bir token olan USD'yi kullanarak kullanıcılarına güvenli bir pasif gelir sağlama olanağı tanıyor. Ayrıca Circle'ın yerel USDC varlığıyla likidite havuzları sunarak sermaye verimliliğini arttırıyor ve kullanıcı deneyimini de geliştiriyor. Kaldıraçlı vaultlar. Otomatikleşmiş vault sistemleriyle likidite arzı ve talebine göre kullanıcıları getiri kazanma potansiyelini artırıyor. Risk yönetimi ve güvenlik. Oracle sistemleriyle güvenilir fiyatlandırma modelleri sunuyor ve risk yönetimine odaklanıyor. Son olarak da gerçek varlıkların tokenizasyonu özelliği bulunuyor arkadaşlar. Reel yani gerçek varlıkları blok zinciri üzerinden tokenize ederek DeFi'ye yeni olanaklar sunuyor. Navi güçlü ortaklıkları ve yenilikçi özellikleri sayesinde Sui ekosisteminde merkezi bir rol oynuyor diyebiliriz. Bir diğer projemiz ise Suilend Protokol arkadaşlar. Suilend Protokol, Sui ekosisteminde faaliyet gösteren merkeziyetsiz bir borç verme ve alma protokolü. Kullanıcıların dijital varlıklarını ödünç almasına veya ödünç vermesine olanak tanırken merkeziyetsiz finans alanında da önemli bir yer alıyor. TVL bakımından Sui ekosisteminde ikinci sırada yer alan Suilend yılın başından bu yana önemli TVL artışı yaşayan projeler arasında bulunuyor. 2024'ün başında 1 milyon dolar TVL'ye sahip olan Suilend anlık olarak 366 milyon dolar TVL'ye sahip konumda.
Bu projenin öne çıkan özelliklerine baktığımızda merkeziyetsiz yapı gözümüze çarpıyor. Tıpkı diğer DeFi projeleri gibi. Fakat burada kullanıcılar aracılara ihtiyaç duymadan doğrudan borç verme veya alma işlemleri gerçekleştirebiliyorlar. Bu da güvenilirlik ve şeffaflık sağlıyor. Dinamik faiz oranları. Faiz oranları arz ve talebe bağlı olarak dinamik bir şekilde ayarlanıyor. Böylece piyasa koşullarına göre optimize edilmiş getiri ve maliyet sunuyor arkadaşlar. Bir diğer öne çıkan özellik varlık çeşitliliği. Kullanıcılar Sui ekosistemindeki çeşitli tokenları teminat olarak kullanabiliyorlar ve aynı zamanda ödünç alabiliyorlar. Bu da geniş bir kullanıcı tabanı için esneklik sağlıyor. Teminatlandırma. Borç alabilmek için kullanıcıların belirli bir miktarda teminat yatırması gerekiyor. Bu da kredi riskini azaltan ve sistemin güvenliğini sağlayan bir mekanizma olarak karşımıza çıkıyor. Bunun yanı sıra Suilend'in son özelliği de kullanıcı dostu arayüzü arkadaşlar. Suilend hem deneyimli DeFi kullanıcıları hem de yeni başlayanlar için oldukça kolay kullanılabilir bir arayüze sahip. Suilend protokol Sui ekosistemindeki diğer projelerle birlikte çalışarak DeFi'nin yani merkeziyetsiz finansın büyümesine katkıda bulunmayı amaçlıyor. Özellikle Sui blok zincirinin teknolojik yeniliklerinden faydalanarak ölçeklenebilir ve kullanıcı dostu bir borç verme alma deneyimi sunuyor. Son projemiz ise Aftermath Finance arkadaşlar. Aftermath Finance, Sui ekosisteminde yer alan yenilikçi bir DeFi protokolü ve amacını Sui üzerinde çok yönlü ve kullanıcı dostu bir likidite merkezi olmak olarak tanımlıyor. Bu protokol hem bireysel yatırımcılar hem de kurumsal kullanıcılar için geniş bir ürün yelpazesi sunmayı da hedefliyor. Sui ekosisteminde TVL bakımından 3. sırada yer alan Aftermath yılın başında 22 milyon dolar TVL'ye sahipken anlık olarak 283 milyon dolar gibi bir TVL'ye sahip konumda. Öne çıkan özelliklerine de değinecek olursak çok varlıklı likidite havuzları öne çıkıyor. Aftermath Finance, Constant Main Market Maker gibi yenilikçi mekanizmalar kullanarak 8'e kadar varlık içeren havuzlar oluşturuyor. Bu sistem düşük likiditeli tokenlar için daha verimli ticaret ortamları sağlıyor ve piyasadaki likidite parçalanmasını da önlüyor. Sürekli sözleşmeler ve tokenize opsiyonlar. Protokol türev piyasalarına yönelik olarak sürekli sözleşmeler ve tokenize opsiyonlar sunuyor arkadaşlar. Kullanıcılar düşük marjlarla ve çeşitli varlık sınıflarında işlemler gerçekleştirebiliyorlar. Liquid Staking Derivatives yani LSD. Aftermath Finance kullanıcıların Sui tokenlarını stake ederken aynı zamanda bu varlıkları likit halde tutabilmelerine olanak tanıyan AF Sui adlı bir ürün sunuyor. Bu ağı güvence altına alırken DeFi ekosistemine katkıda bulunmayı sağlıyor.
Son olarak oyun ve NFT ekosistemini de öne çıkan özelliği olarak gösterebiliriz. NFT'ler ve GameFi için özel olarak tasarlanmış ürünler sunduğunu belirtelim. Kullanıcılar NFT'lerini alıp satarken veya EMM tabanlı havuzlarda kullanırken düşük maliyetli işlemler yapabiliyorlar. Aftermath Finance sunduğu yenilikçi çözümlerle Sui ekosistemindeki DeFi projeleri arasında dikkat çeken bir konuma sahip ve geniş bir kullanıcı kitlesine hitap etmeyi hedefliyor arkadaşlar. Sui ekosisteminde öne çıkan diğer projelere de değinecek olursak hemen ekran paylaşımında durdurayım. Sui ekosisteminde TVL bakımından öne çıkan 5 projenin diğer ikisi de 260 milyon dolar TVL ile Cetus ve 182 milyon dolar TVL ile Scallop Land arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte Aptos ve Sui ekosistemlerinde yer alan ve TVL bakımından öne çıkan DeFi projelerini inceledik. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.